Spikeriniz Ercan Taner, iki oyuncuya da başarılar. Ve karşılaşma başladı. Direğe çarptı. Kafa vuruşu geldi. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. İlk gol geldi. Top fetili beklenmedik anda patladı. Güzel çıkardı. Topu kendi... Top havada dondu. Top ağlarda ve gol. Yerden gol peşinde. İşte bu kadar. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Maç şimdi üç bir. Yerden yuvarladı. Yeni atak öncesi o nasıl bir şut? Maç bol gollü. Oyuncu da top ağlarda ve gol. Alta doğru vurdu. Büyük kafa kullandı. Bu golden sonra tribünlerde homur çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. Süper güçler hala top alev aldı. Tehlikeli ataklara karşı bu golü adeta rakibine hediye etti. Rüstem gol. Gol, gol, gol. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Maçı yarıladık. Ve top ağlarda. Bu fark kapanabilir. Akıl dolu bir vuruş. Yine alt tarafa doğru vurdu. İki oyuncunun da refleks. Gol! Top ağlarla buluştu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Mağlup oyuncu erken ve top ağlarda. Havadan vuruş. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Kafayla top uzaklaş. Vurdu ve gol! Kafayla şut çıkardı. Tam doksana taktı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Topu direğin dibi, topu doksana astı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ceza sahasına gol! İnanılmaz bir gol. Nefis. Rakibinin altından gol peşinde. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Gözler artık hakemde. Son saniyede gol olabilirdi. Ağları deldi. Maç sona erdi. Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.